Gümrük Kanunu'nun dört bin dört yüz elli sekiz Gümrük Kanunu'nun onuncu maddesinden on beşinci on altıncı maddesine kadar devam edeceğiz. Daha önce tanımları, bilgi ve kararı görmüştük. Bugün ise e, yetkiler, uygulamalar ve tarife cetvelini göreceğiz. Önce Gümrük Kanunu'nun bakan, müst-, bakan yardımcısı, müsteşar ve diğer e, yönetmelikle e, yetki verdiği organları görelim. Evet. Madde on. Bu kanunda, yani dört bin dört yüz elli sekiz Gümrük Kanunu ve gümrük mevzuatında geçen izin süreleri, teminat uygulamaları, gümrük vergi istisna ve, e, istisna ve muafiyetleri ve gümrük beyanı ile ilgili değişiklikleriyle ilgili karşılaşılabilecek sorunları ortadan kaldırmak için uygulamaya müsteşarlığın, e, teklifiyle bakan yetkilidir. Bakan, Gümrük ve Ticaret Bakanı'dır. Biliyorsunuz Gümrük Bakanlığı, Gümrük dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu yetkilisi Gümrük Bakanı'dır. B şıkkına gelelim. Şimdi olağanüstü hallerde, ben buna olağanüstü hal olarak belirtiyorum. Tabii afetler, büyük yangınlar, e, radyasyon ve, e, hava kirlilikleri, çok büyük nüfus hareketlerinde, hareketlerinde işin aciliyetine binaen yurt dışından gelen yardımları, gümrük mevzuatının bekletmesini, gümrük mevzuatının onaylanmış işlemlerin bekletmesini engellemek amaçlı bakana bazı yetkiler verilmiş. Demiş ki sen bu tür araçları, gereçleri, yardım malzemelerini, özellikle yardım malzemelerini beyan, muayenesi ve gümrük ile şey, onaylanmış işlemleri daha sonra yapılmak kaydı ile, e, eşyalar içeriye alabilirsin, tekrar çıkartmak veya günün şartlarında serbest dolaşıma sokmak kaydıyla böyle yetkiler vermiştir. B bendinde ki zaman zaman başımıza geliyor mu? Geliyor. Allah korusun. Ee, Van depreminde yaşamıştık. Yurt dışındaki yar-, gelen yardımları, e, bakanın yönlendirmesiyle hızlı bir şekilde yerine ulaştırmış. Daha sonra muayene işlemleri daha sonra gerçekleştirilmişti. Evet, bakana yetkiler vermiş. Bakandan sonra da bir de müsteşarlığa yetkiler vermiş ve görevler vermiş. Gümrük Kanunu. Gümrük Kanunu diyor ki, müsteşarlık gümrük mevzuatının doğru bir şekilde işlemesi amaçlı gerekli gördüğü bütün önlemleri alacak.
Selamünaleyküm.
İşte burada önlemleri alırken uygulayacağı kuralları da gümrük müşavirliği eliyle yapar. Burada gümrük müşavirliğinden kasıt yetkilendirilmiş gümrük müşaviridir.
Bakın, nite, e, belirleyici niteliklere sahip gümrük müşavirliği eliyle yürütülmesine ilişkin usul ve esasları düzenlemeye yetkilidir diyor. Yetkilendirilmiş gümrük müşaviriyle ki e, tebliğinde de belirtmektedir. Bu gümrük mevzuatının öngördüğü uygulamaların hangi yerlerde basitleştirileceği ilgili e, düzenlemeler gümrük yönetmeliğinde yazılmaktadır. Evet, madde on A. Gümrük idareleri gümrük mevzuatının belirlemiş olduğu şartlarda çerçevesinde Türkiye Gümrük Bölgesi ile yurt dışı, burada e, diğer bölgeler diyor, yurt dışı. Yurt dışı, serbest bölgelerde biliyorsunuz yurt dışı olarak kabul edilir. E, gelen araçların ve giden araçların, eşyaların, e, bunun dışında transit, aktarma, nihai kullanım gibi işlemlerde nasıl kontrol edeceği ile ilgili, neler yapacağı ile ilgili düzenlemeler. Bu madde uygulaması gerekli görevli gümrük kontrolü yerine getirir diye belirtir. Bakın burada gümrük kontrolü sadece yurt içinde yapılmaz veya gümrük bölgesinde yapılmaz. Diyor ki uluslararası bir anlaşmanın öngörmesi halinde, izin vermesi halinde bu tür kontroller yurt dışında da gerçekleştirebilir. Burada özellikle ihracat ve ithalatlarda ithalatın gerçek kıymetle getirildiğini, ihracatın gerçekten ihracat yapılıp yapılmadığı ile ilgili araştırmalar uluslararası bir anlaşmanın da izin vermesi kaydıyla diğer ülkelerde, karşı ülkede de yapılabilir. Burada önemli bir konu. Şimdi ikinci bölümü ise on A'nın ikinci bölümü kontroller ani ve rastgele. Ben baskın diye hitap ediyorum ama siz nasıl düşünürsünüz? Ani ve rastgele yapılanlar dışındaki gümrük kontrolleri bilgisayar veri işletim sistemi, yani bizim gümrük müşavirlerinin bildiği üzere mavi, sarı, kırmızı şeklinde bilgisayar veri işletim sisteminin belirlemiş olduğu risk kriterine göre belirlenir diyor. Burada dikkat etmemiz gereken ani ve rastgele. Ben her türlü muayene, gerekli kontrolümü yaparım diyor ama normal şartlarda ilerleyiş bilgisayar veri işletim teknikleriyle olur diyor. Evet. Bu riskler nasıl belirleniyor? Müsteşarlık risk yönetimiyle ilgili oluş, çerçevesini oluşturuyor. Risk kriterlerini ve öncelikli kontrol alanlarını belirliyor. Alanlarını belirliyor.
Bu amaçla risk kriterlerinin tespitine yönelik olarak gümrük işlemleri ve gümrük kabahatleri, yani kabahatler ve kaçakçılıkla ilgili bütün verileri topluyor. İşte bu verilerin toplanması ve düzenlenmesiyle ilgili de gümrük yönetmeliğiyle yönlendiriliyor. Yönetmelikle belirlenir diyor. Üçünün son maddesi. Peki şimdi ben riski belirledim. Kim peki kontrolleri yapıyor? Birinci derecede tabii ki gümrük idareleri. Daha önceki tanımlarda anlatmıştık gümrük idareleri. Bir de gümrük idarelerinin dışında bazı kurumlar da kontrol gerçekleştiriyor. Bir tane örnek verelim mesela. T S E veya tarım gibi kontroller gerçekleştiriliyor. İşte gümrük idareleri ve dışındaki, dışındaki yetkili kurumlar tarafından gerçekleştirilen kontroller artı beş bin altı yüz yedi Kaçakçılık Kanunu'nda on dokuzuncu maddesinde der ki, aşağıda yazdım ben, on dokuzuncu maddede der ki artı bu kontroller mülki, mülki amirler, gümrük müsteşarlığı personeli gibi veya Emniyet Genel Müdürlüğü, jandarma olayın içerisinde kaçakçılık olduğu düşünülürse bu kontrolleri aşağıda on dokuzuncu maddede belirtilen birimler de yapar diyor. Evet, şimdi aynı gümrük idarelerinin yüklü saklı kalmak kaydıyla diyor. Gümrük koordinasyonu, gümrük idarelerinin koordinasyonunda mümkün olduğu ölçüde aynı ve yer zamanda yapılır diyor. Şimdi ama burada e, kontrolleri sizin de bilginiz dahilindedir. Gümrük yönet şeyde kontroller üç dört aşamada gerçekleşir. Bir, Türkiye Gümrük Bölgesi'ne girişte, yani özet beyandan önce. İki, özet beyanla beyanname arasındaki beyannamenin tescil aşaması arasında. Üç, beyannamenin tescilinden sonra beyan, onaylanmış işlemler yapılıp bitirilme işlemi döneminde. Dördüncüsü ise her bütün işlemler bitmiş ve gümrükçe onaylanmış işlemler gerçekleştirilmiş, vergilere yatırılmış. Daha sonra bazı kurumlar gelip e, işlemler gerçekleştirilebiliyor. İşte o kurumlar üç iş günü içerisinde yüküm, e, mevzuatın öngördüğü yükümlülüklerin yerine getirildiği tarihi takip eden üç iş günü içerisinde bu işlemleri bitirmek zorundadır. Aksi durumda eşyayı e, sahibi teslim alır. Evet. Şimdi yetkili Türkiye Gümrük Bölgesi ile diğer ülkeler arasında taşınan eşyanın giriş, çıkış, Transit, aktarma, nihai kullanım, serbest dolaşımda bulunan eşyanın durumu ile ilgili alınan bilgilerin riskin en aza düzeye indirilmesi için kendi aralarında bilgileri paylaşabilirler. Yani e, T S, T S Türk Standartları Enstitüsü ile gümrük arasındaki bilgiler birbiriyle paylaşılabilir. Ve mevzuatın izin vermesi durumunda bu bilgiler yurt dışında, yurt dışıyla da paylaşılabilir. Evet, İ N F dörtte olduğu gibi. Evet, Gümrük Kanunu on birinci madde. Arkadaşlar, şimdi gümrük işlemleriyle doğrudan veya dolaylı, yani dolaylıdan kasıt e, direkt gümrükle e, muhatap olmayan, gümrükle muhatap olmadan da bu kişiler, dolaylı olan kişiler gümrüğün istediği bilgileri, belgeleri vermek, gerekli olan yardımlarda da bulunmak zorundadırlar. İşte bu bilgi ve belgeleri verdiği zaman ben bu bilgi ve belgeleri verdiğim veremem, bu benim ticari sırrımdır diye bilgi ve belgeyi vermekten kaçınamazlar. Madde on bir. Diyor ki kendileri burada açıklıyor. Kendilerinden bu konuda bilgi belge istenen kişiler özel kanunlarda yazılı gizlilik hükümlerini ileri sürerek bilgi vermekten kaçınamazlar. Ticari sırrımdır. Bu benim özelimdir diyemiyorlar. Peki gümrük idaresi bu bilgi ve belgeyi aldı, topladı. Karşı tarafa bir şey veriyor, taahhüt veriyor gümrük. Diyor ki senden bu bilgi belgeyi aldım ama hiçbir bir kurumla, daha doğrusu senin e, ticari rekabete girdiğin kişilerle paylaşmayacağım diyor. Gümrük idareleri diğer yetkili kurumlar gizli, gizli nitelikteki veya gizlilik esasına göre elde edilen bütün bilgi belgeleri saklamak zorundadırlar. Kimseyle paylaşamazlar. Bu bilgileri veren kişinin veya makamın, tabi burada benim iznim var ise, yani ben bilgi ve belgeyi verdim ancak ben bilgi ve belgemi paylaşmakta bir sakınca görmüyorum. Bunun dışındaki durumlarda bu bilgiler paylaşılamıyor. Yasal hükümler ve yargı kararlarının gereği olarak söz konusu bilgi ve belgeleri gerekli mercilere iletirler. Bir kanun kurumu istediği zaman bu bilgi belgelere ulaşabilir.
Yine saklanması, saklama süresi, ondan sonra bu bilgi ve belgelerin saklanması, saklama süresi hepsi yönetmelikle, yani gümrük yönetmeliğiyle belirlenir diyor hükümler. Evet. Madde on üç. İlgili kişiler bu bilgi ve belgeleri verdi. Daha doğrusu bu bilgi ve belgeler kendisinde saklanıyor. <clears throat> Ne kadar saklaması gerekiyor? Ne kadar saklaması gerekiyor? Bilgi ve belgenin normalde beş yıl. Peki bu beş yılı başlangıç tarihi nedir beş yılın? İşte ona bakalım.
O o yolun sonu.
Evet. Ona bakalım. Şimdi olayın içerisinde bir beyanname varsa, beyannameli bir işlem varsa, beyannamenin tescil edildiği yılın sonundan itibaren, yani Ocak ayının on beşinde iki bin on altıda, iki bin on altı Ocak ayının on beşinde biz beyanname tescil ettik. Bu belgeler bizde arşivimizde saklanıyor. Biz bu belgeyi bugün tarihi itibariyle beş yıl değil, iki bin on yedinin başı itibariyle beş yıl saklamak zorundayız. Bu beyannamede. E, olayın içerisinde eğer bir beyanname yoksa, nihai kullanımla getirmiş olduğumuz bir eşya varsa, nihai kullanımla getirdiğimiz bu eşyaları e, e, nihai kullanım gözetiminden, gümrük gözetiminden çıkarttığımız tarihin bittiği yılın sonundan itibaren. Yani nihai kullanımla getirdik, o tarih kale alınmıyor. Bazı durumlarda biliyorsunuz kulla-, ilk tek kullanımlık ma-, eşyaların nihai kullanımdadır. Bazı durumlarda da bu süre iki yıldır. İşte o iki yıl bittikten sonra nihai kullanımla ilgili göz-, gümrük gözetimi bittikten sonra ki yılın sonundan itibaren beş. Başka bir gümrük rejimine tabi tutulan, dahilde işleme, gümrük kontrolü altında işleme, geçici ithalat rejimleriyle söz konusu gümrük rejimine sona erdiği yılın, yani rejim sona erdikten tarihten sonraki yılın başından itibaren beş. Bir de eşyamızı serbest bölgeye koyduk. İşte koyduğumuz tarih değil, serbest bölgeden çıktığı tarihin sonundan itibaren, sonunda, yılın sonundan itibaren işlemeye başlar bu beş yıllık süreler. beş yıl içerisinde evrakları bizden isteyebilirler. Bulamadığımız evraklarla ilgili Gümrük Kanunu iki yüz kırk birin ilgili maddesini uygularlar. Evet. Madde on dört.
Süre. beş yıldan bahsettik. Ve bazen bize süreler verilir. on beş gün, yirmi gün, bir ay, iki ay içerisinde diye. Ödeme süremizle ilgili on beş gündür. Veya bizim ceza kararlarıyla ilgili, baş, diğer ceza kararlarıyla ilgili otuz gün, bir aydır. İşte bu süreler tarih veya vadede aksine bir özel hüküm belirtilmediyse uzatılamaz, ertelenemez. Burada olağanüstü haller tamamen şey tutulmuştur, ayrı tutulmuştur. On, onlar bu süreleri kesinlikle değiştirebilirler. Süre hafta ve ay olarak belirtilmiş ise başladığı günün ertesi haftası bittiği gün olarak kabul edilir. Ay olarak belirtilmiş ise başladığı gün tarihiyle gelecek ay sonraki ay bittiği gün olarak kabul edilir. Peki bittiği gün resmi bir güne, yani cumartesi gününe denk geldi. O zaman er, ilk resmi iş gününün mesai saati bitimine kadar süremiz devam eder. Yapacağımız işlemleri o saate kadar tekrar edebiliriz. Tekemmül edebiliriz. Şimdi sürelerin başlangıç tarihi biliyorsunuz başvurular gümrük idaresine dilekçeyle başvuru dilekçeyle kayda girdiği tarihtir. Biz bu başvurularımızı posta ile de yapabiliriz. Taahhütlü yapılan po-, taahhüt, posta taahhütlü olarak gönderilebilir. İşte bu gönderi anındaki gönderi ve teslim anı bizim başlangıç süremiz olarak kabul edilir. Evet. Şimdi gümrük tarife cetveline biraz bakalım. Buraya kadar iyi gittik diye düşünüyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı olmak isterim. Evet, ikinci kısım. Gümrük vergileriyle eşya ticareti konusunda öngörülen diğer önlemlerin uygulanmasına ilişkin hususlar, unsurlar. Burada gümrük tarife cetvelinden bahsedelim biraz. Bakın arkadaşlar, gümrük vergileri gümrük yükümlülüğünün başladığı tarihte yürürlükte olan, bakın e, gümrük tarifesine göre hesaplanır. Gümrük yükümlülüğünün başladığı tarih bizim için, gümrük müşavirleri için en önemli tarihtir. Ne zamandır gümrük yükümlülüğünün başladığı tarih? Beyannamenin tescil tarihi, yani ofiste tescil ettiğimiz tarih yükümlülüğün başladığı tarihtir. Burada eğer beyanname yok ise, sıkıntılı bir olay var ise yakalandığı an, yani kaçakçılık durumunda yakalandığı an gümrük, gümrük yükümlülüğünün başladığı tarih olarak kabul edilir. Ancak beyanname var ise tekrar diyorum, beyannamenin tescil tarihi, gümrük ofisinde yapılan tescil tarihidir. Ee, Gümrüklerde yapılan onaydır. O yükümlülüğün başladığı tarih olarak kabul edilmez. O dikkat edilecek, edilmesi gereken bir konudur. Eşya ticaretine ilişkin burada ikinci maddeye yine girelim. Eşya ticaretine ilişkin özel hükümlerle belirlenmiş diğer önlemler gerektiği takdirde söz konusu eşyanın tarife pozisyonuna göre hesaplanır. Yani gümrük tarife istatistik pozisyonunu açıklamak gerekirse tarife pozisyonu fasıl pozisyon diye ayrılırlar. Alt alta giderler. Daha sonraki bölümlerde yine göreceğiz. Gümrük tarifesi Bakanlar Kurulu'nca kabul edilen Türk Gümrük Tarife Cetveli. Tamamen A, o B, şimdi B, tamamen veya kısmen Türk Gümrük Tarife Cetveli'ne dayanan diğer cetvelleri. Merging cetveli diye duymuş muydunuz arkadaşlar? Gıda işleri yapan arkadaşlarımız daha iyi bilir. Gıda ithalatı yapan arkadaşlarımız daha iyi bilir. Merging tablosu vardır. Eşyanın içerisinde ne kadar yağ oranı, süt oranı veya diğer katkı madde oranlarını belirten bir tablodur. O tabloyla da gümrük vergileri belirlenir. Kumaş ithalatında da bir cetvel vardır mesela. Kumaşın içerisindeki oranlar belirler. İşte bu oranlardan, bu cetvellerden bahseder. C. Eşyaya uygulanacak, Türk Gümrük Tarifesi'nin kapsadığı eşyaya uygulanacak gümrük vergi oranlarını tarım politikası ve tarım ürünlerinin işlenmesi, ürünlerinin işlenmesi sonucu elde edilen tarım payı ile ilgili ithalat vergilerini D şıkkı, E şıkkı ikisi yakın, birbirine benzer oranlar. Türkiye'nin bazı ülke ve ülke grupları ile yaptığı tercihli tarife. Bu D şıkkı ikili anlaşmadan bahseder uygulamalarını. E şıkkı ise tek taraflı anlaşma, tek taraflı uygulanan tercihli tarifeden bahseder. İkili anlaşmalardan örnek olarak S T A, A B, E F T A ve P A M K örnek vermişiz. Tek taraflı ise G T S'dir. İzin verirseniz size bir şey soracağım. Şimdi biliyorsunuz Hindistan'dan gelen ithalat veya G Y U ülkelerinden yapılan ithalatlarda daha şey konuşalım. G Y U ülkelerinden yapılan ithalatlarda forma ile gelir. Peki biz forma kesebilir miyiz? Evet, keseriz. Özellikle Amerika, Kanada,
Japonya,
Japonya, onlara e, biz te, forma kesebiliyoruz. Vergi ya indiriminden gerçekleştirebiliyoruz. Japonya'yı bilmiyordum. Evet. Ee, teşekkür ederim.
Rusya.
Rusya var, evet. Ka- Yeni Zelanda.
Avustralya.
Evet. Şimdi bu ikisi G T S ve S T A anlaşmalarda. Bir de üç, ithalat vergilerinde bazı eşyaya şartlı olarak uygulanacak muafiyet ve indirimleri. Burada tarife kotaları ve tarife tavanlarından bahseder. Yukarıdaki dışında kalan diğer tarife uygulamalarını kapsar diyor. Genel anlamda anladık herhalde arkadaşlar. Evet, şimdi sabit oranlı vergilendirmeye ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla dördüncü maddede diyor ki daha sonra getirirsen, mesela A B'den getirdin A T R'ni, P A M ülkesinden herhangi bir P A M ülkesinden getirdin, Euro birini daha sonra getirirsen geri verme kaldırmayla, bu Türkçesidir, geri verme kaldırmayla ben o işleme seni sokarım diyor. Yani işleme seni katarım diyor ve geri verme kaldırma işlemini gerçekleştiririm diyor. Üçüncü fıkra belirtilen, beşinci maddede belirtilen ithalat hacmiyle sınırlanmış eşya uygulamalarında ise tarife kotaları ve tabi tarife tavanları vardır. İkisine çok yakın, birbirine çok yakın tanımları var, tanımları vardır. Ve e, burada tarife kotaları söz konusu olduğun zaman tespit edilen eşya hacmine ulaşıldığında tarife tavanları konusu e, geçtiği zaman da Bakanlar Kurulu kararı ile sona erer diyor. Eğer başvurunuz var ise bu başvurular o sınırda yapılması gerekir. Bakanlar Kurulu kararından önce veya o hacimden önce yapılması gerekir diyor. Evet. Şimdi efendim,
Backspace. Boşluk tuşuna bir bakayım.
evet, altı. Eşyanın tarife pozisyonunun belirlenmesi için deyimle yürürlükteki hükümlere uygun olarak söz konusu eşyanın girdiği Türk Gümrük Tarife Cetveli'nin üçüncü fıkranın B bendinde öngörülen diğer diğer cetvelin alt açımları, yani biraz önce bahsetmiştim Mersing tablosu ve diğer tablolar. A biliyorsunuz Türk Gümrük Tarife Cetveli, B Mersing tablolarından, diğer ta tablolardan bahsediyor. Tamamen veya kısmen Türk Gümrük Tarifesine dayanan ya da bu tarife cetveline alt açılma, açılımlar ekleyen ve özel alanlara ait eşya ticaretine ilişkin tarife dışı önlemler uygulanması amacıyla Bakanlar Kurulu kararıyla oluşturulan diğer cetvelin alt açılımlarını belirtir. Şimdi
Efendim abi.
yedi. Gümrük tarife cetveli ve izahnamesi ve eşya fihrisi müsteşarlıkça hazırlanır. Hazırlanma işlemi tamamen gümrük müsteşarlığı tarafından yapılır ve Bakanlar Kurulu'yla kararlaştırılır. Bakanlar Kurulu'yla kararlaştırılan bu metinler idari ve kazai işlemlerde Esas tutulur. İdareyi biliyoruz arkadaşlar. Peki kazayı neydi? Mahkemelerde. İşte eşyanın esas ismi neredeyse biz de oraya vermişsek, vergisel anlamda bir zarara uğradığını düşünüyor devlet ve mahkeme vermişse biz bu metinleri kendimiz için esas tutabiliriz. Bu gümrük yorum kuralı bir denir. Evet. Madde on altı. Mahiyeti ve nihai kullanım şekli gerekçesiyle bazı eşyanın yararlanabileceği tercihli tarife uygulaması Bakanlar Kurulu'nca belirlenen şartlara tabidir diyor. Evet, e, bir izin gerektiğinde seksen ve seksen birinci şartlı muafiyetten bahsediyor. İkinci fıkrada söz edilen tercihli tarife uygulaması ifadesi tercihli tarife kotaları kapsamında olsa dahi ithalat vergilerinde bir indirim veya şartlı muafiyet uygulaması anlamına gelir diyor. Teşekkürler.